Milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak maaş zammını heyecanla bekliyordu. Sonunda bu meraklı bekleyiş sona erdi ve Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında, memur emeklilerine ise yüzde on dokuz virgül otuz bir oranında maaş zammı yapıldığı duyuruldu. Ancak bu zammın ardından en düşük emekli aylığı on iki bin beş yüz Türk Lirası olarak revize edilse de açlık sınırının on dokuz bin T L'ye ulaşmış olması maaşların hala yetersiz olduğunu gösterdi. Ocak ayında emeklilere ve memurlara yapılan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranındaki maaş zammı birçok emekli için sadece altı bin yedi yüz Türk Lirası ve altındaki kök aylıkları etkilemiş, en düşük emekli aylığı ise on bin T L'de kalmıştı. Temmuz zammı ile birlikte en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L'ye çıkartılsa da açlık sınırının altında kalması emekliler için ciddi bir geçim sorunu teşkil ediyor. Bu durum, S G K uzmanı Özgür Erdursun'un vurguladığı gibi intibak yasasının gerekliliğini ortaya koyuyor. Erdursun, intibak yasasının emekli maaşlarındaki farklılıkları gidereceğini ve emekli maaşlarının prim kazancı ve prim ödeme gün sayısına göre eşitleneceğini belirtti. İntibak yasası ile maaşlar arasındaki farkların ortadan kaldırılması ve haksızlıkların giderilmesi hedefleniyor. Erdursun, emekli maaşı hesaplama sistemi ve aylık bağlama oranı değişmeden bu işlerin altından kalkamayız. Seyyanen zam yerine hakkaniyetli bir şekilde intibak yasasının çıkması gerekir. İntibak ile herkesin aylığı güncellenmeli dedi. Bu açıklama, intibak yasasının emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için tek çözüm olarak görülmesini güçlendirdi. Türkiye'deki emekliler, açlık sınırının altında kalan maaşlarıyla geçim sıkıntısı yaşarken, intibak yasasının yürürlüğe girmesi durumunda maaşların daha adil bir şekilde düzenlenmesi ve emeklilerin ekonomik olarak rahatlaması bekleniyor. iki bin yılı öncesi ve sonrası emekli maaşları arasındaki farkların ortadan kalkması, emeklilerin yaşam kalitesini artıracak ve maaş adaletsizliğini giderecek önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Maaşların hala açlık sınırının altında olması ve hayat pahalılığının artması yetersiz olduğunu gösterirken, bunu çözmenin tek yolunun intibak yasası olduğu söyleniyor. Bu kapsamda S G K uzmanı Özgür Erdursun da emekli maaşı hesaplama sistemi ve aylık bağlama oranı değişmeden bu işlerin altından kalkamaz. Seyyanen zam yerine hakkaniyetli bir şekilde intibak yasasının çıkması gerekir. İntibak ile herkesin aylığı güncelleştirilmesi gerekiyor diyerek yasanın gerekliliğini vurguladı. Hangi dönemde emekli olunursa olunsun prim kazancı, prim ödeme gün sayısı eşit olanların maaşlarının eşitlenmesi, farklılıkların ortadan kaldırılması anlamına geliyor. Burada maaşlar arasındaki farkı ortadan kaldırmak amaçlanıyor. Herkesin kazancı doğrultusunda intibak yapılarak haksızlıklar gideriliyor.
Emin Yılmaz'ın açıklamaları doğrultusunda emekli maaşlarına yönelik yapılacak tek seferlik intibak düzenlemesi hakkında detaylar ortaya çıktı. Bu düzenleme, emekli maaşlarının daha adil bir seviyeye çekilmesi amacıyla gerçekleştiriliyor. Son olarak Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılan yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranındaki zam, emekliler arasında tatmin edici bulunmadı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan altı aylık enflasyon oranının yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç olması, bu oran doğrultusunda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılan zammı belirledi. Ancak özellikle sekiz bin yirmi üç Türk Lirası ve altında kök maaşı olan bir nokta sekiz milyon emekli bu artışlardan yeterince faydalanamadı. Emekliler, maaşlarının açlık sınırına yaklaştığını ve daha yüksek bir artış beklediklerini ifade ettiler. S G K uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek için yapılması gereken düzenlemeleri canlı yayında açıkladı. Yılmaz, intibak yasasının ve aylık bağlama oranlarının artırılmasının önemine dikkat çekti. Ayrıca, seyyanen zam uygulamasının da emeklilere daha adil maaşlar sağlamak için etkili bir çözüm olabileceğini belirtti. Gerçek reel enflasyonun daha yüksek hesaplanması durumunda emeklilerin daha hakkaniyetli maaşlar alabileceklerini ifade etti. Yeni düzenlemeyle birlikte emekli maaşlarının en düşük on iki bin beş yüz Türk Lirası seviyesine çıkarılması planlanıyor. Bu düzenleme, emeklilerin yaşadığı maaş adaletsizliğini gidermek amacıyla yapılıyor. Ancak bu adım birçok emekli için yeterli görülmeyebilir. Dolayısıyla intibak yasası ve aylık bağlama oranlarının gözden geçirilmesi, emekliler arasında daha geniş bir memnuniyet sağlanması için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Açıklanan enflasyon rakamlarına göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam almış olacak. Bununla birlikte en düşük emekli maaşına yönelik çalışmalar devam ediyor. En düşük emekli maaşının on bin liranın üzerine çıkıp çıkmayacağı konusunda hükümet kanadından ilk açıklama geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, gün içerisinde en düşük emekli maaşındaki düzenlemeye ilişkin çalışmaların devam ettiğini duyurdu. T R T Haber'e konuşan Çelik, bugün yarın çalışma devam edecek. Bir karar henüz verilmedi. Zamana dair değerlendirme yapamayız sözlerini sarf etti. En düşük emekli maaşına yapılacak zam oranına ilişkin bir değerlendirme de Tüm Emekliler Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan'dan geldi. Çalışkan, tabanda asgari ücretin altına düşmemesi lazım. iki üç çocuğu olan vatandaşlar nasıl geçinecek? on on iki bin lira büyük bir fark değil. sekiz bin iki yüz otuz liraya sekiz bin lira daha verirsen asgari geçime gelir. Biz bunu istiyoruz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, geçen yıl Temmuz ayında grup toplantısı sırasında emekliye yapılan yüzde yirmi beşlik zammı yeterli bulmadığını söylemiş ve şöyle konuşmuştu. Emeklilerimize yapılan yüzde yirmi beşlik maaş artışı, gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır. sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen artışın kök ücrete aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimizdir.
Selvi, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın emekli maaşları konusunda çalışma yaptığını belirterek, Bakan Vedat Işıkhan'ın çalışması üç alternatiften oluşuyor. yüz on bir bin beş yüz, on iki bin ve on iki bin beş yüz T L yükseltilmesi. Bakan Işıkhan'ın emekliye seyyanen zam yapılmasına ilişkin olarak kabine toplantısında bir sunum yaptığı öğrenildi diye yazdı. on bin lira alan emeklilerin maaşlarının on iki bin T L'ye yükseltilmesi durumunda üç milyon sekiz yüz bin emeklinin faydalanacağını belirten Selvi, on iki bin beş yüz T L'ye yükseltilmesi kabul edilirse dört milyonu aşkın emeklimiz bundan istifade edecek. Emeklilerimizin durumu kökten ele alınmayı hak ediyor ifadelerini kullandı. TÜİK, açıkladığı Haziran ayı enflasyon rakamlarının ardından milyonlarca emeklinin maaş zammı belli oldu. Bununla birlikte en düşük emekli maaşına ne kadar zam yapılacağı konusu ise henüz netleşmiş değil. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, çalışmaların devam ettiğini söyledi. Tüm Emekliler Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin geçtiğimiz yıl en düşük emekli maaşı için yaptığı sekiz bin Türk Lirası seyyanen zam yapılmalı çağrısını yineledi. Haziran'da enflasyon aylık bazda yüzde bir virgül altmış dört, yıllık bazda yüzde yetmiş bir virgül altmış arttı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK, Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklamasıyla birlikte altı aylık enflasyon farkı netleşti. Enflasyon verilerinin ardından milyonlarca emekli en düşük emekli maaşının yükseltilip yükseltilmeyeceğini merak ediyor. Konuyla ilgili tüm merak edilenleri milliyet nokta com nokta tr'ye açıklayan yeminli mali müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram şunları söyledi. En düşük emekli maaşının artırılmasına ilişkin hazırlıklar devam ediyor. Bu en düşük emekli maaşı olan on bin T L'nin bir miktar artırılması ve en düşük emekli maaşı alan önemli bir kısmın bundan faydalanmasına yönelik bir çalışmadır. Seyyanen zam şeklinde bir çalışma şu an itibarıyla mevcut değil. Bütün emekli maaşları artırılırken en düşük emekli aylığı artırılmadı. Enflasyon karşısında en fazla ezilen kesim en düşük emekli maaşı alanlardır. O yüzden sadece en düşük emekli maaşı alan kesime yönelik bir çalışma var. Tüm emeklilere seyyanen zam çalışması mevcut değil. Şu anda Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülen tasarruf ve verimlilik paketi var. Bu teklifin içerisine eklenebilir ya da genel kurulda bu teklife eklenerek kanunlaşabilir. Eğer ödemeler yetişmezse bile gelecek ay bir farkla birlikte maaşlara yansıtılabilir. iki bin sekizden sonra aylık bağlanma oranları ve emeklilik hesaplama yöntemleri değişti. Enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde ortalamalar alınarak o dönemlerde daha fazla emekli maaşı bağlanıyor. Bir kişi iki bin yirmi dörtte emekli aylığı bağlatırsa enflasyon oranından kaynaklı daha fazla maaş alacak. Ancak iki bin yirmi beşte emekli olursa enflasyonun daha düşük olması bekleniyor. Bu durumda daha düşük emekli aylığı alacaktır. O nedenle iki bin yirmi dört yılında emekli olunması daha avantajlı olacaktır.